Bakın normalde biz şeriatın hükmüne göre konuşuyoruz. Bu daha önce TikTok bir sitesi var. Fazla anlamıyorum. Hemen kapattılar. Bakın sizin anlayamadığınız bir şey var. Bölücülük ayrı, milliyetçilik ayrı, vatanseverlik ayrı. Üçünü bir araya getirebilmeniz için bölücülüğü bırakmanız lazım. Bakın A K P, M H P, FETÖ, Süleyman, P K K şunlar hepsi görüştür ve bu sen Kürtsün demek bölücülük, sen Türksün demek bölücülük, sen A K P'lisin demek bölücülük, sen FETÖ'cüsün demek bölücülük, sen Süleymancısın demek bölücülük, sen C H P'lisin demek bölücülük, sen tarikatçısın demek bölücülük. Bölücülük yani bölücülük. Bak dikkat etsen bir görüşle bölünüyor. Hiçbir devlet büyüğü kesinlikle bölücü olmaması gerekiyor. A K P'li ise Cumhurbaşkanı A K P'yi bırakacak, bütün Türk milletinin haklarını bütün insanlık adına koruyacak. İnançlı inançsız fikri düşüncesi ne olursa olsun bu vatanın evlatlarını sahiplenecekler. Cenab-ı Allah da onları sahiplenecek. İnançlı, inançsız fikri düşüncesi ne olursa olsun huzurlu yaşadığımız bir ülke olur. Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları şuculu buculu tutarlarsa kesinlikle kesinlikle o ülkenin bütünlüğünü sağlayamaz. O ülkede can pazarı yaşanır. M H P dahil, A K P dahil. Çünkü onlar bütün Türk milletinin haklarını bütün insanlık adına korudukları için bunların makamından üstün onların makamı. Cumhurbaşkanına varıncaya kadar Cumhurbaşkanı bile haddini aştı mı direkt ensesinde bitmeleri gerekiyor. E şuculuk buculuk adı altında Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensuplarını ele geçir. Bir görüş üzerine o ülkeyi yok ederler. O ülkeyi ve insanlığı yok ederler. Ve bugün bu hadise ortaya çıkmaz, durdurulmazsa bu ülkedekileri vahşice birbirlerine kırdırıp, bu ülkeyle birlikte bütün dünyayı birbirine kırdırıp, bütün kainatı kızıl kana bulayacaklar. Çünkü üç hilalin anlamı zaten devlet, millet, adalet demek. Bunlar şucuların bucuların eline geçerse o ülke can pazarı yaşanır, bu sistem çalışır, hak ihlali. Yani A K P çıkıyor, insanları kin ve nefrete sürüklüyor. Neyle? Bölücülükle. E o zaman direkt Cumhurbaşkanı'na verin on iki sene hapsi. Direkt medya huzurunda halkı kin ve nefrete sürüklüyor. Çünkü hepsi bu vatanın evlatları. Bakın hepiniz bu vatanın evlatlarısınız. Biz size bakarken sen Kürtsün, sen Türksün diye bakmıyoruz. Sadece olayları anlatırken Türkiye'de görüşler bölücülük olmadan ne sohbet verebiliyor, ne şeriatı anlatabiliyor, ne derdi anlatabiliyor, ne dermanı anlatabiliyor. Öyle bir gruplara döndük ki kabileler şehrine dönmüşüz.
Bugüne kadar hayattaysanız vallahi billahi bu Cenab-ı Allah'ın mucizesidir. Yarın görürsünüz başınıza gelecekleri. Önceden ben Cenab-ı Allah'ın emriyle sadece sizi uyarırım. Sen Kürtsün demek bölücü. Çünkü temelini unutuyorsun, temelinde o insan. Sen Türksün demek de bölücülük. Geçmiş zamanda biz Kürt Türk mü dedik yoksa hep birlikte tek bir vücut, tek bir can mı olduk? Unutmayın. Örneğin terörist diyorsunuz, öldürüyorsunuz. Bir de düşünsenize hak ve adalet yok olmuş, rahmet kesilmiş, o insan o görüşü kab- kabullenmiş. Bidat ve nifaklarla. Ha M H P, ha P K K. Ne oluyor? İkisi de bu vatanın evladı değil mi? İkisi birbirini kırdırırken, ikisi birbirini yok ederken giden canlar kimin canları? E bizim canlarımız. Ha. O zaman bunlar sonradan geldi. Eskiden bu yoktu. Ve nasıl oldu aramızda mantar gibi türediler de hepsi hak ve hakikat olarak görüyor. Vallahi de billahi de yarın bir gün seyredin, bu gidişat giderse Cenab-ı Allah Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhlerinin sonra hepinizin kellesini gövdenizden ayıracak, haberiniz yok. Araya gideceksiniz. Hepiniz pisliğinizle boğulup yok oluyorsunuz. Hala günahlarınıza kurban edecek insanlar arıyorsunuz. Bu görüşlere bak, A K P'ye bak, haklı. Ona tabi olanlar haklı. Bunların hepsi kötü. Ondan sonra M H P'ye bak, onlar haklı, diğerlerinin hepsi kötü. C H P öyle, H D P de öyle, M H P de öyle. La oğlum manyak mısınız? Sizi bozuk görüşlerle birbirinize yıllarca kırdırıp kanınızdan canınızdan rant sağladılar ya. Size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. İnsan olduğunuzu unutturdular. Temelini unutan insan insan değil, vahşi yaratıktır. O yüzden acilen e, bu hakikati ortaya çıkarın. Hepsi bu vatanın evlatları. Biz sahip çıkamadıysak, kurda kuşa yem yaptıysak biz bundan utanmamız lazım. Bunları yok ederken gurur duyuyorsak biz insan değiliz. Biz yaratığız. Vallahi ya, hem bu vatanın evlatlarına sahip çıkma, şuculara buculara kurban olarak ver, hem de onları yok ederken bundan gurur duy. Bizim dedemiz, ecdadımız bütünlüğüyle gurur duyurken bugün siz vahşi yaratıklar gibi birbirinizi yok ederken gurur duyuyorsunuz. Siz hangi yolun yolcularısınız? Gittiğiniz yol yol değil, ayağınızı denk alın. Yoksa Cenab-ı Allah hepinizin kellesini gövdenizden ayırır.